Arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte
Muhtarın evini dekore etmeye devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu muhtarın evini dekor edeceğiz. Biliyorsunuz ki e, ayrı bir video çekmiştim ben arkadaşlar. Ve orada muhtarın evini düzeltmem yarım kalmıştı. Şey, ne oldu ya?
Lale! Ben muhtar, çabuk yukarı çık yanıma gel. Çabuk!
Geliyorum.
Çabuk yanıma gel.
E ne oldu? Muhtar nerede?
Benim ben muhtar.
Sen muhtar değilsin.
Nasıl değilim ya? Nasıl değilim?
Ay muhtar nerede?
Bak aşağıdakini gebertmiştin.
Bak.
Sen beni gebertmiştin lan o muhtar. Evet ben muhtarım ve kostümümü kaybettim. Bulmama yardım eder misin ya? Böyle çok çirkin duruyorum ya.
Sus.
Ya kostümümü bulmama yardım et ne olur. Hadi ya getir şu iksir tezgahını, kostümüm gitti.
Geliyorum.
Ben senin muhtarınım lan. Hızlı ol.
Yolacağım şimdi seni.
Hızlı ol lan. Koy şunu. Eh muhtar oldum. Oldu evet. Teşekkür ederim Lale, kostümümü buldun sen. Buradaki en iyi vatandaşsın.
Arkadaşlar evet, soru cevap videosu yapacağım.
İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz.
İstediğiniz kadar benimle alakalı, kardeşimle alakalı sorular sorabilirsiniz.
Lale çabuk gel buraya, sana ihtiyacım var. Lale, bu köye yeni binalar yapmak lazım.
Ne var?
Sen yapar mısın?
Atacağım şimdi kendimi.
Aa! Kız kendini attı.
Atacağım şimdi kendimi de şimdi.
Lale'cim ileride hangi mesleği seçiyorsun?
İleride arkadaşlar ben şey olmak istiyorum. E, moda tasarımcısı olmak istiyorum. İlgim var yani.
İnşallah olursun.
Amin.
Aa, niye? Çabuk muhtarın yanına gitmen lazım.
Benim arkadaşlar on bir yaşım var. altıncı sınıfa gideceğim.
Evet yaz tatilindeyiz şu an. Bu videonun çekildiği gün yaz tatilinin ilk günü.
Ben tatil olmasını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten okulu seviyorum.
Arkadaşlar ben tatilde var ya, of çok eğleniyorum, çok eğlenceli. Rafa.
Danara.
Bana Rafa.
Rafa.
Rafna. Bana.
Sen.
Lale bak, sen şimdi bana bir, benden iki tane redstone alırsan
Evet. Evet. Aldım zaten.
ya bir tane daha al.
Al.
Al bak sana çok özel bir şey söyleyeceğim. Evet Lale. Şimdi sen bana iki tane zümrüt kazandırdın. Benim en sevdiğim vatandaşım benim. Yani şimdi sen üç tane dilek hakkın var. Ne istiyorsun üç tane?
Oo. Bu köyde benim rahat bırakılmam.
Evet.
Hiçbir işleri yaptırmamanız bana.
Evet.
Kendi kafama göre takılmam. Yallah.
Evet. Ama peki üçüncü?
Üç yok çiçeğim.
Oh Lale kurtuldu lan işlerden. Ulan muhtar da bir keyif bir keyif he. Arkadaşlar Lale bu ya yapıtı neden yaptı? Evet söyle, neden, neden yaptın bu yapıtı?
Canım öyle istedi.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Yani
Sana ne abi?
Lale'nin yaşadığı köy deli köy arkadaşlar. Bu köye asla gelmeyin. A I A I A I A I A.
Köye eşek bastı aga.
Şekil yapma lan.
Ben şekil yapmıyorum, yapıyorum şekil oluyor dayı.
Kaspersky'dan mesaj geldi arkadaşlar. Biz antivirüs kullanıyoruz, o yüzden mesaj geliyor arada. Nani nani nani.
Ay, arkadaşlar ben taşınıyorum bu köyden.
Evet ya, bu köy deli arkadaşlar.
Gidiyorum, gidiyorum. Gerçekten eşyalarımı topluyorum.
Ama arkadaşlar, ama arkadaşlar köylülerin böyle saçma davranmalarına çok gülüyorlarmış. Ben öyle okudum. Sonraki video soru cevap olacak arkadaşlar. Birisi arıyor beni, hemen gidip cevaplayıp geliyorum. Alo. Evet. Ya ne rolü?
Öyle telefon sesi mi olur gerizekalı?
<laughs> Ya telefonun sesi kötü, ben ne yapayım? Kankam aramış gençler. Lale yemek. Creeper! Dun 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 dun. Telefonun çalıyor Lale.
Çapa telefon mu olur Allah aşkına ya?
Ya Minecraft'ta telefon bulamadık, ne yapalım işte.
Susar mısın?
Bana bağırma bana. Çapayla mesaj tutsun. Ya abi ne alaka ya?
Arkadaşlar ben dizayn içinden çok anlıyorum ama yani dikkatim bozuldu, yani yapamıyorum. Lütfen isimlerinizi yazmayı, gerçek isimlerinizi yazmayı ve benimle alakalı sorular sormayı unutmayın. Bana e, olan saygınızı duyuyorum, yani görüyorum bana olan saygınızı. Hiçbir insan benim kanalımdan çıkıp demedi ki sen niye kalitesiz video çekiyorsun. Gerçekten sizi çok seviyorum. Çok ama çok seviyorum. Evet arkadaşlar, sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. İsimlerinizi yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok sevdiğimi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem mana.